Artık başıbozukluğa müsaade edemeyiz. Biz partiyiz, sivil toplum kuruluşu değil. Herkes bunu bilmelidir. Bu toplum topyekün baskı ve tehdit altındadır. Gerçekler karartılsın diye ekranlar karartılmaktadır. Gerçeği sessizliğe gömmeye çalışıyorlar. Oysa gerçek hiç kimsenin alkışına ihtiyaç duymaz. O sebeple buradayız ve gerçeklerle beraber, gerçeklerle kol kolayız. Sanıyorlar ki solacak bu milletin içindeki cevahir. Bu istibdat mutlaka yıkılacaktır. Üniversitesine sahip çıkan genç kardeşlerim yıkacaktır. Emeğinin, alın terinin peşinde olan emekçiler yıkacaktır. Toprağına ektiği her tohumda sabır ya Rabbim diyen köylümüz yıkacaktır. Kaynattığı çorbaya sen evlatlarımın bahtını yolunu açık et ya Rabbi diye duasını katan analar yıkacaktır. Bu istibdat yıkılacaktır. Bu ülkenin aydınları yıkılacaktır. Unutmayın, istibdat itilmeden yıkılmaz.